Ya biriniz bir şey söyleyin Allah aşkına, bir akıl verin. Hemen bir şeyler yapmam lazım.
Ah ah, hep benim suçum yavrum, hep.
Akşama kadar bu çocuğu bulamazsak yanarım.
Dur telaşlanma. Daha uyanmadık bile. İzin ver de şurada bir kahvemizi içelim, değil mi?
Sen uyanana kadar çocuk ilkokula başlayacak. Böyle bir durumda kahveyi nasıl düşünürsün? Ahu abla çocuğu babası parka götürdü diyor.
Ne? Babası mı?
İşte sevgilisine bu çocuk senden demiş. Adam da hemen sahiplenmiş. Aman 40 kere anlattırma Eren.
Yavrum o zaman gidip parkta arayın bari çocuğu.
Hadi iç şu kahveni de gidelim. Ben giyinip gelene kadar kahvem bitmiş olacak, anlaşıldı mı? Çabuk!
Artık bu duruma daha fazla dayanamayacağım Haydar. Seni bu kadar severken artık kocamla yaşamaya devam edemem.
Evet Suzan, bir an önce boşanmalısın.
Ya çocuk? Ama ben çocuğum olmadan yaşayamam ki.
Elbette, onu da yanımıza alırız. Sana iyi bir eş, çocuğuna da güzel bir baba olabilirim canım.
Tamam ama Haydar, kocam çocuğu asla bana bırakmaz. Hem mahkemede de haklı çıkar. Çünkü ben sana aşık olup kocamdan boşanıyorum.
İyi ya, sen de çocuğunu hafta sonları görürsün. Onu hayvanat bahçesine, Luna Park'a falan götürürüz.
Hayır, ben çocuğum olmadan yaşayamam.
Ne yapacağız peki? Yani yok mu bunun çaresi?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Eğer arada çocuk olmasaydı bir gün bile düşünmezdim ama.
Şu anda çocuğa kim bakıyor? Evde yalnız bırakmadın herhalde.
Olur mu canım? Aslı diye psikolog bir kız var. Çocuklara bayılıyor. Her başım sıkıştığında ona emanet ediyorum.
İyi bari.
İçim çok rahat.
İyi o zaman.
Aman da aman. Hanimiş babasının bir tane fıstığı. Arabanı beğendin mi benim güzel kızım? Gör bak baban sana daha neler alacak. Ne arabalar alacak. Bak Filiz, ağaçları görüyor musun? Bir bakalım şu ne ağacı. <laughs> Bu kadarcık çocuk nereden bilsin ne ağacı olduğunu? Kazık kadar adam ben bile bilmem.
Üstelik kocan zengin bir adam. Ben onunla nasıl baş edebilirim ki?
Hem çocuk bizde kalırsa babası nafakasını ödemek zorunda.
Anladım.
Aa, bak Haydar.
Benim kızım da bu küçük kıza benziyor. Ay nasıl içim sızladı şimdi görünce. Ay ne tatlı bebek. Benim kızıma da benziyor biliyor musun? Aa, ama bu benim çocuğum.
<laughs> Ne diyorsun sen hanımefendi?
Evet çocuk benim. Bu kadar benzerlik olmaz.
Bu benim kızım. Benden iyi mi bileceksin? Anası da evde. Biraz önce alıp dolaşmaya çıkarttım. <laughs>
Haydar sen de bir şey söylesene. Öyle geride pısırıp pısırıp duracağına müdahale etsene.
Ağlama kızım, ağlama canım.
Ben ne diyeyim Suzan? Çocuğu bilmem etmem.
Bir de babalık edeceksin ona. Ayol bak. Elin adamı kızımı almış götürüyor. Belki çocuğa zarar verecek. Belki sapığın biri. Her gün gazetelerde neler okuyoruz.
Hanım, hanım, ağzını topla. Aklına zorun mu var senin be? Hadi gel kızım, gel kızım gidelim.
Hey dur bakalım. Dur dur dur.
Kadına bak, adam çocuğunu almak istiyor.
Hiçbir yere götüremezsin benim bebeğimi.
Bana bak, bana bak. Çek ellerini arabanın üstünden.
Aa, bırak.
Deli misin be kadın?
Polis çağıracağım. Vallahi şimdi buralarda vardır. Polis çağıracağım.
Çağır Allah aşkına çağır. Benim de işime gelir be. Birader alsana şu kadını başımdan.
Ne yapayım ya?
Bela mısınız nesiniz be?
Polis. Polis yok mu burada? Polis yok mu?
Ne oluyor burada ya?
Polis!
Sen şu çocuğa baksana. Değilmiş. Ben şu taraftan gideyim, sen de şu taraftan.
Tamam. Kim önce bulursa ıslık çalsın, tamam mı?
Ben ıslık çalmasını bilmiyorum.
O zaman bağır kardeşim ya.
Çocuğumu kaçırıyorlar. Polis!
Ah!
Aa, pardon ya.
Polis yardım edin lütfen. Ya. Yahu kardeşim bu çocuk benim. Ben bunun anasıyım, tamam mı? Parkta geziyorduk. Bir de baktım bu yabancı adam almış kızımı götürüyor. Allah bilir nereye. Bir kere şunun yüzüne bakın, yüzüne sapıklık akıyor zaten yüzünden.
Aslı durum kötü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Söyle bakalım o zaman.
Vallahi kötü.
Sen bu çocuğun anasıysan.
Evet.
O zaman bu çocuk benim yanımda ne arıyor? Niye senin yanında değil? Şimdi gelelim öbür meseleye. Eğer sen bu çocuğun anasıysan bu yanındaki adam da babası mı oluyor?
Yo değil.
Kim peki?
Sana ne?
Bak hanım, sen evli misin değil misin? Bak doğru konuş. Karakolda da ifade vereceksin ha.
Yabancı değil canım.
Yabancı değil de ne? A. Kardeşim mi? B. Akrabam mı? C. Manitam mı? D. İş arkadaşım mı?
C şıkkı.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Evet son kararım.
Duyuyor musun? Suzan Hanım'dan hiç beklemezdim.
Ha ya?
Hop hop! Kanun geldi.
Aa ne kanunu? Sen polis değilsin bir kere.
Olur mu be? Yarı polis sayılırım. Ben bu parkın bekçisiyim. Buraları kanunu benden sorulur.
Bak babacığım.
Ne babası? Bana baba deme be. Kanun önünde herkes eşittir.
Tamam. Tamam her neyse. Bak bu kadın benim çocuğumun kendi çocuğu olduğunu iddia ediyor.
Yani sen bu sübyanın babasısın.
Evet.
Hatun sen de bu sübyanın anasısın.
Yok yahu.
Evet.
Ha işte bunda anlaşılmayacak bir şey yok ki.
Ya.
Bu hatunla bu er kişi bir olup bir çocuk yapmışlar. İşte sübyan burada.
Ya.
Hadi alın çocuğunuzu gidin ya. Lan dur yanında. Dur. Sen necisin?
Ben elektrik işleri yaparım abi.
Tamam. Sen işine bak. Elektriğinle uğraş. Kavga edecek bir şey yok. Çocuk sizin.
Tamam ben anasıyım ama babası bu değil. Yani kocam bu değil. Bu adamı ilk defa görüyorum ben.
Bak babacığım. Ben de bu...
Yahu ikide bir bana baba deyip durma be!
Tamam be kardeşim, anladık be. Ben de bu kadını ilk defa görüyorum kardeşim. Çocuğun anası başka. Anası evde. Zaten ben böyle sıradan bir karıdan çocuk yapmam. Anası çok ünlü bir sanatçıdır.
Rami Geral'a beni yaktı.
Yahu utanmaz mısınız, işleri karıştırırsınız ya? Kanunun da kafası karıştı şimdi. Ya memleketin işleri zaten hep sizin yüzünüzden karışıyor. Şimdi ne olacak ki ha?
Bir şey yapmak lazım.
Öyle.
Suzan Hanım.
Aa, Aslı?
Merhaba, merhabalar efendim.
Yo sen kimsin?
Aslıcığım neler oluyor? Çocuğumu bu adama nasıl bırakırsın? Sana ne kadar güvenmiştim.
Aşk olsun Suzan Hanım. Bırakır mıyım ben çocuğu hiç? Sizin çocuk evde uyuyor. Bu sizin çocuk değil ki.
Aa, uyuyor mu? Nasıl olur?
Basbayağı uyuyor işte. Uyumuyor mu?
Uyuyor. Evet, uyuyor.
İşte bak, bu da benim kızın dadısı.
Aa, dadısı mı?
Evet.
Evet, erkek dadı. Ahu Hanım öyle münasip görmüş.
Bu çocuğu annesi bana emanet etti. Ben bakıyorum. Aa beyefendi, Ahu Hanım yolladı beni. Çocuğun uyku saati kaçıyor. Hem altı temizlenmesi gerekli. Benim onu götürmem lazım.
Tamam da ama sonra bu kadına vermek yok ha.
Emredersiniz beyefendi. Herkesin çocuğu kendine yani. Değil mi Aslı?
Tabii canım.
Hı hı.
Çocuklar çok benziyor. O yüzden bu problemler çıktı.
Ya emin misin Aslı? Gerçekten benziyor mu? Yani bir karışıklık olmasın.
Suzan Hanım istiyorsanız ben de size çocuğunuzu verebilirim. Çocuk evde uyuyor. Ama isterseniz akşama kadar kalabilir.
Kalsın kalsın tamam.
Çok benziyorlar. Hayret, gerçekten hayret.
Uyuyor hanımefendi. Hı hı.
Annesine söyle ben eve gelmeyeceğim artık, merak etmesin.
Hı, emredersiniz beyefendi.
Ne kadar çok benziyorlar değil mi?
Ya gerçekten çok benziyorlar Aslı.
İşte tamam. Çocuk gitti, kavga bitti. Herkes duruldu değil mi? Bana bakın. Toplanma yasağına muhalefet eden kanunu karşısında bulur. Kanunen gösteri ve yürüyüş iznine tabi olmalısınız. Yoksa atarım içeri.
Tamam.
Hadi bakalım evinize.
Hadi gidelim Haydar.
Gidelim.
O kadar yahu.
Şşt, yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var? Öyle misin, böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.